Geçmiş olsun Yusuf Beyciğim.
Çok teşekkürler hocam.
Sizi bel fıtığı nedeniyle ameliyat ettik.
Evet.
Ameliyat önce sıkıntılarınız neydi?
Hocam yaklaşık on aydır e, çok ciddi ağrılarım vardı. E, ameliyat olmaya bir türlü karar veremedim çünkü malum çevre baskısı, birçok yanlış bilinen şey var. Daha kötü olursun, daha problemli olursun.
Evet.
E, dolayısıyla e, çok detaylı araştırmalar yaptım. Tabii bu araştırmaları yaparken de paketlerce ağrı kesici içtim.
İçtiniz.
Sonra bir muhasebe yaptım. Dedim ki böyle e, ağrı kesiciler içip iki üç saatlik mi rahatlayacağım?
Evet.
Yoksa e, kesin bir çözüm bulup e, iyi olma ihtimalini düşündüm.
Kesin bir çözüm mü bulalım?
Tabii bu kararı vermek kolay olmadı. Ben belki onlarca doktor araştırdım ve derin araştırmalarım neticesinde sizi buldum.
Teveccühünüz.
Ve yani emin olun şu anki halim inanamazdım. Ya bana ameliyat öncesi gelip deselerdi ki şu anki halinde olacaksın, mümkün değil derdim. En azından bir iz kalırdı, bir ağrı kalırdı diye düşünüyordum. Ama hamdolsun iyi ki sizi tercih ettim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve buradan bütün ameliyat olmayı düşünenlere seslenmek istiyorum. Korkmasınlar. Eğer ki iyi bir doktor varsa bu operasyonu yapacak Şeref Hocam gibi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun güzel sözleriniz, düşünceleriniz için.
Sağ olun.